Ebrar Mira, ödev mi yapıyorsun?
Hı. Evet.
Sanırım ilk ödevin.
Evet. Yok. Bu iki oldu herhalde.
Zorlanıyor musun? Çok kolay değil mi? Sadece çizgilerin üzerinden geçiyorsun.
Bak şu olmadı.
Olmuş, neden sildin? Çizgin de güzelmiş.
Güzel siliyor.
Evet.
Kalem de güzel yazıyor baksana.
Evet, kim aldı?
Bizim ev sahibi.
Sana hediye mi almış ev sahibi?
Evet. Bak ne yaptım bu kalemle.
Bakayım. E. Kim E?
Evet. Ebrar, Erol, Ertan, Emine. <laughs>
Herkesin baş harfi E mi?
Evet. Ebrar. Bak şurada olmadı.
Bence oldu ya, silme.
Bak. Bak beyaza döndü.
Evet. Çok güzel yapıyorsun. Aferin sana.
Şu köpek balığını mı yapsam?
İkinci sıraya mı geçtin?
Aynen bir, iki, üç, dört, beş.
Beş sıra mı var?
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Balığı mı yapıyorsun?
Köpek balığı.
<laughs> Balığı, köpek balığının dişlerini mi yapıyorsun Ebrar? Seni ısırırsa.
Yaptım bitti.
Ne çabuk yaptın ya.
Az sonra dışarı çıkacağız.
Nereye gideceğiz?
Vallahi orasını hiç bilmiyorum. Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Nereye? Nereye? Sen de.
Parka gidelim mi?
Hangi park? Gölge bir park olsun.
Zaten artık güneş gidiyor.
Güne... Güneşli parka mı gideceğiz? Hı?
Ama tam çizgilerin üzerinden geçmen lazım.
Geçiyorum ya, kör müsün?
Biraz daha dikkatli yaparsan olacak sanırım.
Şunu görmüyor musun sonuncuyu?
Evet, onlar çok güzel.
Bir de şurada var. Bak.
Bakayım. Vay, bunlar da çok güzel olmuş. Bence öğretmenin aferin der sana.
Aa ben ortadaydım.
Neyse, diğer sayfayı yap, sonra ortaya geçeriz, olur mu?
Yok ya.
Ne oldu?
Şey yapacağım. Silgi. Salça koktu.
<laughs> Komşudan mı geliyor acaba salça kokusu?
Hangi komşu?
Arka komşudan. Olabilir mi?
O bizim komşumuz mu?
Evet. Ne oldu?
Şurada koymuşum.
Ebrar bunlar ne?
Neyler?
Yaptın.
Çit.
Çit. Çitin içinde neler var Ebrar? Senin çiftliğin mi bu?
Evet. Kedi, at, köpek. Ama hep beyaz, beyaz köpek var hep. Başka yok.
O zaman en çok beyaz köpeği seviyorsun.
Evet, böyle tatlı oluyor ya, TikTok'ta çıkıyor şöyle falan.
Evet. Kediyi seviyor musun?
Kediyi de seviyor.
Bizim hangi hayvanlarımız olsun Ebrar?
Kedi.
Başka?
Beyaz köpek.
Başka?
Başka istemem.
Tavşan?
Aa, evet, bir de tavşan isterim.
Kaç tane kedimiz olsun mesela?
Bir.
Sadece bir tane.
Ya da iki olsun.
Neden iki?
E birbirin, birbiriyle komiklik yaparlar.
Bir de arkadaş olurlar değil mi?
Evet.
Ödevi yapması zor mu?
Yok.
Hadi ödevini bitir, seninle parka gidelim olur mu?
Şey mi yapsak? Bu iki çiti bitireyim, parka gidelim olur mu?
Olur. Hayır, iki çiti bitirince olmaz.
Niye?
Bütün ödevini bitirince gidelim.
Burayı.
Yani.
Bak burayı da yapmışım kalmış ya.
Evet, oraları yap gidelim, tamam mı?
Ama yarım yaptığım iki sayfa var.
Yarım yarım bırakma bence.
Yok ya, gelince de iki sayfayı yaparım. Ya da bunu yapayım, bunu yapayım, bura kalsın.
Tamam, olur, anlaştık. Rüzgar esiyor değil mi?
Hmm.
Rüzgar ödevini uçuruyor. Üzerine kalemlik katalım mı? Aferin sana.
Yapma.
Ne oldu? Benden ödevini mi saklıyorsun?
Yo, rüzgar esiyor.
Hmm.
İki dakikada sildi.
Evet. Güzel siliyor değil mi?
Şey, videoyu ne zamana kadar çekeceğiz?
Bırakalım mı artık? Hadi sen ödevini yap. Bay bay.
Ya da şey yapalım.
Kapatalım videoyu.
Videoyu dakikalarına kadar çekelim.
O zaman çok uzun olur. Daha senin ödevini yapmana bayağı var.
Olsun. Biliyorum ama e, şeyde e, Optimum'a gitmiştik de bir video çekmiştik. Hatırlıyor musun?
Evet.
Çok küçüktüm. İşte o zaman e, çok uzun çekmiştik.
Hmm. Bu da zaten bayağı bir uzun oldu. Hadi bay bay kapatalım. Görüşürüz.